Uzatma Cemre. İn aşağı.
Neden? Kahraman ol diye mi?
Kurban olma diye.
Bırak!
Son kez soruyorum. Cemre'ye ne yaptınız?
Agah Bey, kızım nerede?
Anama elini süreni yakarım ha.
Tehdit mi ediyorsun sen babanı?
Benim Nedim'i neden senden, neden o evden kaçırdığımı sen gayet iyi biliyorsun. Nedim'in o evde neler yaşadığını kendi gözünle görsen.
Sen korkuyor musun?
Çek elini! Ona bir daha böyle davrandığını görürsem...
Yalvarırım bir şey söyle bana.
Cenk, ben ona hiçbir şey yapmadım.
Ben seni ne yaparım? Gebertirim seni!
Zalim İstanbul yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.